Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melek. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çekmeceleri sileceğiz. Ufak tefek şeyler almıştım, onları dizeceğiz. Daha önce söylemiştim diğer videolarımda. Yeni taşındığım için o kadar çok eksiğim var ki ama yavaş yavaş ufak tefek de olsa alacağım. Ben çalışıyorum arkadaşlar. Hem de arada sırada fırsat buldukça sizlerle de video paylaşıyorum. Ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Öncesinde böyle bir kabasını aldım. Sonrasında kovayla su yapacağım. Çok kirli değildi arkadaşlar. Daha öncesinde silmiştim ama bir de sizlerle sileyim. Tekrardan dizerim. Bu videoyu akşam üzeri çekmiştim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. İşten geldikten sonra fırsat buldukça böyle videolar paylaşacağım inşallah. Desteklerinizi benden eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdi kovamı su hazırladım arkadaşlar. Yağ sökücü vardı. Onu kullanıyorum. İki tane yağ sökücü kullandım. Gerçekten çok temizliyor. Çok güzel oluyor. Dediğim gibi sıfırdan başladığım için yemek yemek için kaşık bile yoktu. Ama yavaş yavaş hepsini aldım ve sizlerle birlikte yıkayıp dizeceğim.
Sildiğim çekmeceleri şimdi hepsini dizmeye geldi arkadaşlar. Ben çalıştığım için arkadaşlar sabah gidip akşam geliyorum. O yüzden çok fazla da alışveriş yapamıyorum. Çünkü hepsi ziyan oluyor. Meyve sebzeyi çok çöpe attığım zamanlar oldu. O yüzden çok az alıyorum aldığım zaman. Tekrardan hepsini siliyorum ve tekrardan diziyorum. Bunları da yeni aldım arkadaşlar. Şimdi ufak tefek şeyleri koymak için hem toparlayıcı oluyor hem de daha düzenli duruyor.
Bunlardan 8 tane almıştım arkadaşlar. Şimdi etiketlerini söküp güzelce yıkayacağım.
Bu alt kısmı da güzelce sileceğim. Patates, soğan, ufak tefek şeyler. Onları koyacağım arkadaşlar. Daha öncesinde de söylemiştim arkadaşlar. Sabah gidip akşam geldiğim için çok fazla alışveriş yapamıyorum. Çünkü bozuluyor. Soğan, patates, işte meyve, sebze. Çünkü bir hafta sonra bozuluyor. O yüzden azar azar alıyorum. İnşallah sizlerle bir günde buzdolabını düzenleriz. Güzel bir alışverişe çıkarım. Bunu birlikte dizeriz. Böyle baharatlarım vardı. Onları da tekrardan böyle koyuyorum. Hem toparlayıcı oluyor hem de daha düzenli duruyor arkadaşlar. Bu şekilde durdu.
Mutfağım küçük arkadaşlar, o yüzden çabuk bitti. Şimdi de bir keyif çayı içerim diye düşündüm kendime. Hemen bir bardak çay hazırladım. Akşamları çok güzel oluyor arkadaşlar. Sakin. Bu evin manzarasını çok seviyorum. İşten dolayı çok yorgundum ama bu çay çok iyi geldi.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir manzarasını da göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten akşamları çok güzel. Ben bu evin manzarasını çok seviyorum dediğim gibi.